Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bu videoda yani bu videomuz korku oyunu olacak. Şimdi de gördüğünüz gibi. Yani şöyle play diyelim, başlayalım. Arkadaşlar bir de benim sistemim yetmediği için grafiklerini falan düşürdüm. F P S'ini falan düşürdüm. Anca öyle oynayabildim. Oynayacağım işte. Umarım korkudan kalp krizi geçirmeyiz. Şimdi burada diyor işte kardeşimiz kaybolmuş falan. Onu aramaya gideceğiz. Konusunu biliyorum ama arama başladık. Konusu idare eder yani, hikaye kısmı. Tekrardan diyorum hani bu grafikler ne? Nasıl bir grafik ayarında oynuyorsun falan, nasıl bir çöp falan demeyin arkadaşlar. Çünkü benim sistemim anca buna yetti. Yani buna yetiyor. Abi bir şey yok. Yani, yani şu dakikadan dakika izleyenler kadar izleyenler varsa, böyle düşünen varsa videodan çıkabilir, sıkıntı değil. Yani ben ilk defa oynayacağım için deneyimlemek istiyorum oyunu. Deneyimlerken videosunu da almak istiyorum. Eğer başka korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız yorum kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Like atıp videoki videolardan haberdar olmak için abone de olabilirsiniz. Yavaş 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 ağaçlara gireceğim. Yavaş yavaş yavaş. Biraz grafikleri düşürdüğüm için yüksek grafikler, grafiklerde F P S falan Allah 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 gitti gitti gitti. İşte böyle kontrol etmesi zor. Çok donuyor. Oynatmıyor kendisini. Hocam benzinle falan gelseydik gelemedik şuraya. Yavaş yavaş öyle bir geçtin ki rüzgarınla beni sağ, sol tarafa doğru uçurdun. Benzinliğe geldik. Yavaş yavaş yavaş. E çıkmadı, E çıkmadı. Çıkmıyor. Hocam arabaya çarpacağız ama. Evet çarptık. E çıkmıyor. Yanlışlıkla W'ye tekrardan bastım. Hocam. Artık çık da arabadan çık. <laughs> Vallahi kaldık arabada. Çıkamıyoruz.
Heh. Tamam da çıktık arabadan. Evet. Oyunum şimdi başlıyor arkadaşlar. Şimdi kardeşimize soralım. Gördünüz mü? Selamünaleyküm. Kardeşimi gördün mü? Şeyler anlatıyor ama. İngilizcem pek iyi olmadığı için arkadaşlar atlaya atlaya geçeceğim. Zaten konusu belli yani. Kardeşimizi aramaya geldik. Bunlar, buradaki insanlara sormaya sormaya çalışıyoruz kardeşimizi gördün mü diye. Artistlik yapma. Kırarım belini. Hocam sen gördün mü kardeşimi? Görmedin mi? Emin misin görmediğinden ya? Nereye gitti kardeşim? Söyle. Görmüş ormanlık olan alan, alana mı gitmiş artık? Bir yerlere gitmiş. İngilizce de öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah Türkçeyi nasıl <laughs> biliyorsam İngilizce de öyle bileceğim arkadaşlar. Öğrenmeye çalışıyorum. Hocam geç artık. Geç artık dal. Hadi sen de kendine iyi bak. Vay. Böyle işimizi açtık. Yola, yola koyulduk. Böyle shift'e ben biraz hızlı koşsun. Hızlı gidelim. Hocam biz böyle tenha tenha ıssız yerlere gidiyoruz ama burada video, video demişim. Oyun tam çıkmadı ya, belki o hayatta kalma şeyini de yak açlık, susuzluk falan onları da eklerler belki, bilmiyorum. Kardeşim diyor da yemek de vermediler falan, arkada o da beni izliyor. Bak, arkadaşlar ben korktuğum için yanımda birisi olması lazım. Tek başıma oynayamam böyle oyunları. Hani insan yanında bir destek istiyor yani. Yoksa tek başıma vallahi kalp krizinden giderim. Ben bir şey çıkmadı bilmiyorum. Sesleri korkunç mu derken daha yaratıkla falan karşılaşmadık, nasıl bir şey daha görmedim. Ya ayı falan atlamaz. Ayı falan yoktur inşallah oyunda. O ne? Ha, tamam, bizim benzinlik gözüküyor ileride. Aha. Orada birileri var sanki. Hocam. Hocam selamünaleyküm. Hocam. Allahu Ekber. Hocam az daha bayılıyorduk. Sen hayırdır burada tek başına kamp kurmuşsun? Arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın, hızlı hızlı geçtiğim için kızan varsa bana.
Ben ne söylediğimden anlamıyorum. Siz eğer bakmak istiyorsanız hani sıkıntı değil. Ben yavaş yavaş şuradan geçeyim. Evet. İnşallah yazılar okunuyordur arkadaşlar. Grafik ayarlarını o kadar düşürdüm ki sekiz yüzde şu an. Buradan şöyle gidelim. Bak kafasına göre bir şeyler anlattı. Yolumuza bakalım. Ben böyle orman derinliklerine daldık ama başkaları da bize dalmasınlar. Yola çıkmışız lan. Daha aşağı inelim. Ha, yolun sonu bu tarafmış lan. Kamp orada. Ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa ileri gidemiyoruz ha. İleri gidemiyoruz. Böyle yoldan gitmeye çalışayım bir. Aynen buradan gidebiliyoruz. Az önce oradan gidemiyordum. Arkadaşlar farklı korku oyunları çekmemi istiyorsanız yorum kısmına belirtebilirsiniz. Like atıp abone ol, ol, abone olursanız da beni mutlu etmiş olursunuz. Yolun sonuna doğru gidiyoruz ama yolun sonu <laughs> hangi değnek bilmiyorum. Biliyoruz ama. Deminden beri shift'e basarak gidiyormuş, farkında değilim. Shift'e basmama rağmen böyle, bu kadar hızlı gidiyor. Bırakıyorum işte böyle. Basıyorum böyle. Şeyler yazdı ama. Hap mı kur dedi bana. Ne dedi, dur. Taraftan E'ye basalım. Kamp falan filan dedi, dinlenmem, dinlenmesi lazımmış. Bizim adamın. Evet. Bastık hocam, ışıklar gidiyor ama böyle olmaz ki.
Hocam dal rüyaya artık. Daldık rüyalara. Hocam sen kaç saat uyuyorsun ya? Hadi uyan artık. Abi bağırma sesleri geliyor. Geç artık hadi. E'ye basalım. Çıkıyor çadırdan. E'ye bas diyor. Dur. Hocam çadırı... Ah. Bağırma sesleri geliyor. Çadır burada kaldı. Çadırda hiç kalsaydık ya. Ha, ileride bir ışık var ama buradan bağırma sesleri geliyor. Gidelim. Kardeşimizi kurtaralım. Bu oyun uğra- uğraşsa belki Korku Kapanı gibi olur çünkü ormanda geçtiği için. Bence Korku Kapanı gibi bir filmden esinlenme oyunlar yapılsa belki daha çok izlenir, daha çok oynanır bence. Çünkü Korku Kapanı serilerini ben severim çünkü hani baştan sonrası güzel değil. altı mıydı? Çünkü yedi miydi? Çünkü insanlar beşte mi altıdan mı sonra ne hep kaybediyor. İnsanlar ölüyor. Ucubeler kazanıyor filan. Ucubeler kazandıktan sonra aha ışık gidip gidip geliyor. İzlemeyi bıraktım zaten seriyi. Bence insanlar kazanmalı, ucubeler değil. Ama seri olaraktan güzel izlenir. Çantayı bulduk. Kardeşimin çantası mı bu? Öyle. Hocam feneri tekrardan yaktık. Etrafta kimse gözükmüyor. En azından benim açımdan kimseyi göremiyorum. Bakmam lazım şimdi. Evin etrafına baktık. Hocam selamünaleyküm. Hocam hocam selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Kimse var mı? Hocam hocam. Kimse yok gibi. Kimse yok gibi. Of, burada batır salt. Of, bırakan revan içinde kalmış. Hocam şimdi beni buraya asmasınlar. Anca. Bu duvara. Bunun içine biraz bakayım ama. Ne bakacağız ki burada sandık mandık bir şeyler var. Bunlarla etkileşime giremiyoruz. Hocam yanlışlıkla ışığı kapattım. Aha. Arabanın resmi. Aa, biz gelirken çekmiş. Ha bu da çadırımızın resmi. Hocam. Hocam. Ee, basacak ama. Basacağım ama inşallah. Hocam. Hocam bir sesler geliyor ama. Hocam. Arkadaşlar bir korku geldi içime var ya.
Evet.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Öldük mü şimdi, ne oldu? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kötü grafiklere rağmen, kötü kaliteye rağmen. Sistemime göre oyunlar yükleyip videosunu daha çekeceğim. Hani daha iyi grafiklerle, hani görüntü açısından. Şimdi benden bu kadar. Like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar.